iki, bir, başlıyoruz. Bugünkü çocuklara tanıtacağım su değirmeni nasıl çalışır? Evet, başlıyoruz. İlk önce suyun değirmene gidecek kanalına suyu vermemiz lazım. Alıyoruz buradan kapağı. Buraya koyuyoruz. Ne oldu? Suyu kestik. Burada ne yaptık? Değirmene verdik. Şimdi hadi değirmene doğru gidelim, su değirmenine doğru. Evet, kanaldan su gidiyor. Geliyor, geliyor. Geliyor.
İlk aşağı atlamadım.
Evet. Buradan geçiyor su. Tekrar. Gördüğünüz gibi.
İlk aşağı atlamadım.
Gelin böyle. Gel. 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 Buradan aşağıya yaklaşık yirmi metre aşağıya su, oradaki çark var, tamam mı?
Macera diye buna gelip o
Türbine vuracak, orada değirmen çarkını döndürecek. Şuradan aşağıya su iniyor. Hadi durdur şimdi videoyu istersen.
Aynen.
Gelin. Bakma sağa sola.